Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında çarpanlar ve katlar var. Evet, çarpanlar ve katlar konusu çok önemli bir konu. 8. sınıfta çok işimize yarayacak bir konu. Şimdi önce çarpanları öğrenelim. Arkasından katlar nedir bir bakacağız. Şimdi bir doğal sayıyı kalansız bölen sayılara o doğal sayının çarpanları denir. Dikkat et, şimdi söyleyeceğim cümle çok önemli. Bir sayının çarpanları aynı zamanda o sayının tam bölenleridir. Her doğal sayı en az iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Evet, bu önemli konumuzu açıklamak için örneklerimiz sanırım işe yarayacak. Bak, ilk örneğimiz 12 doğal sayısının çarpanlarını yazmamızı istiyor. Şimdi ben iki yöntem göstereceğim. Bu yöntemlerden hangisi kolayınıza gidiyorsa onu kullanacaksınız. Bak, birinci yol. Birinci yol için diyorum ki benim elimdeki sayı 12. Ve ben 12'nin çarpanlarını yazacağım. Şimdi 12'nin çarpanları ya da bölenleri, unutma bunu. Çarpanları veya bölenleri aynı anlama geliyor. Şimdi önce en küçük sayıyla başlamam lazım. 12'yi kalansız bölen en küçük sayma sayısı 1'dir. O zaman 1 ile başlıyorum. Ve diyorum ki 1 kere 12, 12'dir. Doğru mu? Doğru. Şimdi geçtim 2'ye. 2, 12'yi böler mi? Bölerse çarpanıdır da aynı zamanda. Böler. 2 çarpı 2 kere 6 12 değil mi? O zaman 2 kere 6 da çarpanları. Geçtim 3'e. 3 böler mi? Evet, 3 de böler. O zaman çarpanıdır diyorum. 3 çarpı 4 de 12'dir. Bak, bundan başka çarpan bulamam. Şimdi geçelim ikinci yola. İkinci yol. İstediğin yolu kullanmakta serbestsin. Şimdi ikinci yolda da şöyle bir yolumuz var. Buna aynı zamanda gökkuşağı. Evet, gökkuşağı modeli de deniliyor. Şimdi 12'nin önce 1 ile başlıyorsun. Hiçbir zaman unutma. 1 böler. 2 böler. O zaman çarpanıdır. Bak, bölen aynı zamanda çarpanıydı, unutma. 3 böler. 4 o da böler. Ama burada ben bir durmak istiyorum. Ve sana bak şu 3 ve 4'ü gösteriyorum. Tam ortaya geldiler değil mi? Yani 3 ile 4'ün çarpımı nedir? 12'dir. O zaman bak sana bir pratiklik göstereyim. Virgülümü koyayım. Şimdi eğer 3 kere 4 12 ise ve ben tam ortaya geldiysem bir önceki 3'ten bir önceki rakama gidiyorum. 2. 2'yi kaçla çarparsam 12 yapar? 6.
Bak neyi bulmuş oldum? Gökkuşağı böyle oluşuyor işte. Aynen. 2 çarpı 6 12 demiş oldum. Virgülümü koyayım. 2'den bir önceki rakama git. 1. 1'i kaçla çarparsak 12 yapar? 12. İşte bak. Görüyor musun? Eğer ortadaki sayıyı bulabilirsen çok rahat bir şekilde virgülle diğer çarpanları bulmak için sayıları devam ettirebilirsin. Peki biz bu örnekte neyi bulmuş olduk? 12'nin çarpanlarını ya da bölenlerini. İşte onu bize sorduğu zaman diyeceğiz ki 12'nin çarpanları veya bölenleri 1, 2, 3, 4, 6 ve 12'ymiş diyeceğiz. Hadi bir örnek daha yapalım. 36 sayısının bu sefer dikkat et. 36 sayısının çarpanlarından diyor tek sayı olanların toplamı kaçtır? Dikkat et. Şartlı bir soru. Tek sayı olanları istiyor. Ben hepsini önce bulalım diyorum ve de benim en kolayıma giden yöntemle başlıyorum. Bu çok pratik bir yöntem. Bak şimdi 36. 1 böler mi? Böler. 2 tam böler mi? Yani kalansız böler. 3 böler. 4 tabii ki böler. Bak 5 bölmez. 5'i atlıyorum. 6 tabii ki de 6 da böler. Ve bu 6'da bir duruyorum. Şimdi neden bu 6'da durdum? Dikkat et. Bu 6. 6 kere 6 36 değil mi? Ben demek ki gökkuşağının tam ortasına geldim. Dikkat. O zaman virgülümü koyuyorum ve 6'dan bir önceki rakama dönüyorum. 4'ü kaçla çarparsam 36 yapar? Bak 6'dan sonraki rakamı buldum. 4 kere 9 36. Şimdi 4'ten bir önceki 3'e geçiyorum. 3'ü kaçla çarparsam 36 yapar? Hatırla. 12. Bir önceki rakama geç. 2. 2'yi kaçla çarparsam 18. Bir önceki rakam zaten son rakam. 1'i kaçla çarparsam 36. Bir şey dikkatini çekti mi yine? Bak 6'yı ortada bulduktan sonra evet görüyor musun? 3 çarpı 12, 2 çarpı 18 ve 1 çarpı 36 şeklinde tüm çarpanlarını ya da bölenlerini yazmış oldum. Ama benden soru bir şey istiyor. Bak dikkat et. Tek sayı olanların. Şu tek sayı olanları bir beraber boyayalım mı? Ben bakıyorum şimdi bu sayıların içinde tek olanlara. 1 tek, 3 tek, evet 9 da tek. Başka tek var mı? Evet yok. O zaman diyorum tekleri toplayacağım ya. 1 artı 3 artı 9 eşittir diyorum. 1, 3 daha 4, 9 daha 13. Evet, bu sorumun cevabı 13'müş diyorum. Evet, bir diğer örnekle karşınızdayız. Bak, 24 ve 36 sayılarının kaç tane ortak böleni vardır? Şimdi benim bölen dediğine göre şuraya lütfen dikkat et. Bölen aynı zamanda çarpan değil miydi? Aynen. O zaman 24'ün ve 36'nın bir çarpanlarını yazmam lazım. Hadi 24 ile bir başlayalım. Bak, 24 diyorum. Ve başlıyorum. Kimle? 1 ile. Her zaman 1 ile. 1 böler. 2 böler. 3 böler. 4 böler. 5 böler mi? Hayır, bölmez. Orada duracağım o zaman. 6'ya geçtim. 6 böler. Bak, tam ortaya geldim. Lütfen dikkat et. 4 ve 6. 4 kere 6 24. Tam ortadayım. Şimdi 3'ü sorabilirim. 3 ile kaçı çarparsam 24 yapar? 8. Bak, devam. 2'ye geçtim. 2 ile kaçı çarparsam 12. 24 yapar. Evet, devam. 1 ile de 24'ü çarparsam 24 yapar. 24'ün bölenlerini veya çarpanlarını aynı anlama geliyordu. Yazmış oldum. Geçtim 36'ya. Hadi 36'yı da yazalım beraber. Kimle başlıyoruz? Unutma 1. 1 böler. 2 böler. 3 böler. 4 böler. 5 böler mi? Hayır, atladım. 6 böler mi? Tabii ki de 6 böler. Tam ortaya geldiğimi biliyorum. 6 kere 6 36. O zaman 4'e geri döndüm. Sor. 4 ile kaçı çarparsak 36 yapar? Bak, 6'dan bir sonraki rakamı bulduk. 9. Bir önceki rakam, yani 4'ten bir önceki rakam 3. 3 ile kaçı çarparsak 12. Bir önceki rakam 2 ile kaçı çarparsak 18. Ve 1 ile kaçı çarparsak o da 36. Gördün mü? Aslında çok basit. Birkaç kez bu örneklerden yaptığında elin alışacak, emin ol. Şimdi ben neyi arıyorum? Ben neyi arıyorum? Kaç tane ortak bölen? Ortak ne demek? Aynı olan sayılar demek. Bak bakalım bölenlere. Görüyor musun? 1 ortak, 2 orada da var, burada da var. 3 ortak, 4 ortak, 6 ortak. Bir tane daha var. Bak, 12 ortak. O zaman diyorum, bana sormuştu ya kaç tane ortak böleni var. Şu ortak bölenleri bir virgülle yazayım. 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ortak böleni varmış diyorum. İşte bakın, bu kadar kolay.
Evet, bir geometri sorusuyla karşı karşıyayız ama konumuzu ilgilendiren bir soru. Hadi soruyu bir okuyalım. Yanda verilen dikdörtgen. Evet, şeklim dikdörtgen. Her bir parçanın kenar uzunluğu bir doğal sayı olan dikdörtgenlerin birleşmesiyle oluşmuştur. Buna göre boyalı olan parçanın alanı kaç santimetre karedir? Şimdi alan bulmayı herkes biliyor mu? Biliyor olması lazım, değil mi? Alan bulurken kısa kenarla uzun kenar çarpılarak bulunur. Şimdi ben bu şekle dikkatlice bakıyorum. Benim dikkatimi çeken sayılar 35 ve 42. 35 ve 42'nin de çok rica edeceğim ortak olan şu kenarlarına, yani şu kısa kenarlara bir bakar mısın? Ortak dedim değil mi? Ağzımdan bir ortak lafı çıktı. Her ikisi de ortak kenar. Yani birbirine eşit. O zaman diyorum ben 35 ve 42'nin ortak çarpanlarını ya da bölenlerini bulmalıyım. Hadi başlayalım. Bak 35 ile başlıyorum. Şimdi 35'in önce bir 1 ile başlıyorum. Bölenlerini yazmaya 1 böler, 2 bölmez, 3 bölmez, 4 bölmez, 5 evet tam böler. Tam bölenleri arıyoruz, unutma. Bir sonraki 6 bölmez, 7 böler. Tam ortaya geldik. 5 kere 7 35. O zaman 1 kere 35 ile de sonuçlandırıyorum. Bak çarpanlarını yazdım. Geçtim 42'ye. 42'yi şöyle bir, evet, çarpanlarını bir yazacak şekilde yazdım. Hadi başlayalım 1 ile. 1 böler, 2 böler, 3 böler, 4 bölmez. Katı değil çünkü. 5 katı değil, tam katı olması lazım, bölmez. 6 tabii ki de böler değil mi? 7 katı. Aynen. 7 katı dedim, demek ki 7 de böler. 6 ve 7 tam ortada mıyım? Ortadayım. 6 kere 7 42. Dön 3'e sor. 3 ile kaçı çarparsam 42 yapar? 14. Devam. 2'ye sor. 2'yi kaçla çarparsam 42 yapar? 21. Ve 1'i kaçla çarparsam tabii ki de 42. Şimdi benim şu ortakları bir işaretlemem lazım. Bir görmen lazım. Değil mi? Ortak olanlar kimler? Bak şu 1. Bir de kim? Bak 7. Şimdi ortak kenar 1 santim olamaz. Şimdi eğer oralar 1 santim olursa uzun kenarın bir tanesine 42, diğerine 35 düşer ki aşağıdaki dikdörtgenleri bulmam zorlaşır. Çünkü onlar ortak sayı bulamazlar. Şimdi 1 olamaz. Ben diyorum ki bu ortak kenar 7 santim. Aynen. Ben diyorum ki şu kenarlar 7 santim.
Bak şimdi 35'e bir bakmanı, dikkatli bakmanı istiyorum. 35'i nasıl bulursun? O dikdörtgeni nasıl bulursun? Kısa kenarla uzun kenarı çarpmaz mısın? Aynen. O zaman dikkatli bak. Bak şurayı bir boyayalım gör. Şu. Şu kenarı çarpmayacak mıyız? 7 ile kaçı çarparsak? Evet 5'i. Bak bu kenarı bulduk. Devam edelim. 42'ye bakmanı istiyorum. 42'de de 7 ile biz bir kenar çarpacağız ki, değil mi? O da şu. Bak şu kenar. Kaçı çarparsak 42 yapar. 7 ile kaçı çarparsak? Soru bu. Evet 6'yı. Şunların santimetresini de koyalım. Birimleri unutmamak lazım. Alandayız çünkü. Aman dikkat. Peki şimdi şu 6 santime dikkatli bakmanı istiyorum. Tam karşısındaki şu kenarda 6 santim olmaz mı? Bak bulmaca gibi. Peki şu 5'in karşısındaki şu kenarda 5 santim olmaz mı? Süper. Şimdi dikkatini 24'e vermeni istiyorum. 24 o 6 ile verilmeyen olmayan kenarı çarparak bulunmuş. Şimdi ben 6 ile kaçı çarparsam 24 yapar? Tabii ki de 4 santimi çarparsam, değil mi? Aynen. Bak 4'ü de bulduk. 4 tam karşıya bir bakar mısın? Boyalı alanın kısa kenarı. Orası da 4 santim olmaz mı? Şurayı kastediyorum. Evet, burası da 4 santim olmaz mı? Soru işareti çıktı. Boyalı alan. Nasıl bulunur boyalı alan? Boyalı alan nasıl hesaplanır? Evet, boyalı alanımız kısa kenarla, değil mi? Uzun kenarı çarparak bulunmaz mı? Yani kimle kimi? 4 ile 5'i. Ne çıkar? 20 santimetre kare. Bak bize sordukları boyalı alanı bulmuş olduk. Evet, bir diğer önemli konuya, kat konusuna geçiyorum. Şimdi doğal sayının katları konusu da 8. sınıfta önemli bir konu. Bu konu için temel 6. sınıfta atılıyor. Ve bakın konumuz diyor ki bir doğal sayının başka bir doğal sayıyla çarpılması sonucunda bulunan sayıya o doğal sayının katı denir. Bunu en iyi örneklerde anlarız. Hadi bakalım. Evet, örnek diyor ki 8 sayısının katlarını yazalım. Kat. 8 sayısının. 8'i yazıyorum. 8'in bir katıyla başlıyorum. Yani 8 kere 1 8. İkinci katı 8 kere 2 16. Üçüncü katı 8 kere 3 24. Dördüncü katı 8 kere 4 32. Bak bu şekilde devam ediyorum. Beşinci katı 5 kere 8 40. Altıncı katı 6 kere 8 48. Yedinci katı 7 kere 8 56. Sekizinci katı 8 kere 8 64. Bir şey dikkatini çekti mi? Biri bana dur demezse sanırım ben durmayacağım. Hem de sonsuza kadar.
Aynen öyle. Şimdi bana 8'in katlarını yaz derse ve de bir sınır vermezse ben bunu sonsuza kadar yazmaz mıyım? Yazarım. Hatırla ama çarpanlarda durum böyle değildi. Çarpanlarda sınırlı sayıda sayı buluyorduk, cevap buluyorduk. Burada sınırsız. Demek ki şunu diyebilirim. Katlar konusuyla ilgili sorularda cevap isteniyorsa bizden mutlaka bu soru yani katlar sınırlandırılmalı. Ne demek istediğimizi en iyi anlatacağımız yer tabii ki de örnek. Bak şimdi 14 sayısının 48'den küçük olan katlarından dikkat et. En küçüğü ile en büyüğünün toplamı kaçtır? Sınırlama geldi mi? Geldi. Şimdi benden diyor ki 14'ün katlarını yaz. Ama 48'den küçük kalacak şekilde. Hadi yazalım. Çok iyi anlaman için bu örneği bak şu şekilde yapacağım. Şimdi 14'ün birinci katı yani 14 kere 1 14 kendisi. 14 kere 2 28 ikinci katı. 14 kere 3 42 üçüncü katı. 14 kere 4 56 dördüncü katı. Özellikle yazdım 56'yı. Ama biz bu 56'yı bu soru için kullanamayız. Neden? Bak 48'den küçük olan. 48'den küçük olan katları. Kaldım sana 14, 28 ve 42. Soru aslında bak bitti. En küçüğü kim? Evet 14. En büyüğü kim? 42. Benden ne istiyor? Topla diyor bak. Dikkat. En küçüğüyle en büyüğünü topla diyor. Ve ben bunları topladığımda ne buluyorum? 56. İşte bu kadar. Evet, bir örnek daha. Elindeki çubuğun uzunluğu 13 santim olan Ahmet. 90 santimden küçük. Sınırlama geldi. Ve aynı zamanda en büyük. Dikkat et. Kurallar çok önemli. Hangi uzunluğu bu çubuk ile ölçebilir? Şimdi o Ahmet sen olacaksın ya da ben olacağım. Soruyu çözüyorsak sorudaki kişinin yapacağı şeyi bizim de yapıyor gibi düşünmemiz lazım. Düşünelim. Elimde 13 santimlik bir çubuk var ve bir uzunluğu ölçmeye çalışıyorum. Şimdi ben 13 santimlik çubuğu yan yana ekleyerek ölçmeye kalktığımda aslında 13, bir daha yanına koydum bir 13 daha 26, bir daha yanına koydum bir 13 daha 39. Aslında 13'ün katları şeklinde gitmiyor muyum ölçüm yaparken? Evet, katları. Bak bu soru kat sorusu. Yani ben 13'ün katlarını yazmalıyım. Aynen. Bir katı kendisi, iki katı 26, 3 katı 39, 4 katı 52, 5 katı 65, 6 katı 78. 7 katı dikkat 91. Ama ben bu 91'i alabilir miyim? Hayır, alamam. Niye? Görüyor musun? 90 santimden küçük diyor. Bu 91'i alamıyorum. Ama özellikle yazdım. Gör diye. Hatta bu katlar bu şekilde sonsuza kadar gidiyordu sınırlamasaydı soru bizi, değil mi? Aynen. 91'den itibaren 91 de dahil alamıyorum. Çünkü soru 90 santimle soruyu sınırlamış. Şimdi 90 santimden küçük. Ama aynı zamanda en büyük. Kimi söylüyor bana? Kimi işaret ediyor bu? 90'dan küçük ama en büyük. Yani o katların 90'dan küçük olan en büyüğü 78. O zaman diyorum bu sorunun cevabı 78 santimdir. Şimdi bu videoda öğrendiğimiz çarpanlar veya bir diğer adı bölenler. Diğer konumuz olansa katlar ile ilgili bolca örnek çözmenizi tavsiye ediyorum. Bakın bu konunun temeli burada atılıyor. 7'de devam ediyor ama 8'de çok önemli bir konu. Bunu çok iyi yapabilmeniz, çok iyi anlayabilmeniz lazım. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz da sona erdi. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.